Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. 5+1 ayrı mutfaklı, hatta 5+2 ayrı mutfaklı bir villamızı tanıtacağız. Villamızın girişinden hemen demir kapıdan girdik. Güzel kaliteli yapmış ama kerata. Havuzumuz arkadaşlar resmiyetle bu şekilde gözüküyor. Müteahhitimiz böyle bir şey yapmış. Daha sonra bu şekilde açılacak. Bu duvara kadar dahil edilecek. Arkadaşlar bayağı bir geniş oluyor. Tabii ilk başta ben gördüğümde dalga geçtim müteahhitte. O genç olduğu için birazcık, hadi yeğenimdir o yüzden. Girişimizde şuradan, ana girişi buradan, buradan araç park yeri girişi arkadaşlar. Bayağı zemin de güzel, biraz koyu zemin kullanılmış. Dış patlatma taşlarla yapılmış arkadaşlar. Aslında bu da çok güzel bir şey. Herkes bunu yapmıyor. Burada yukarıdan gelen oluk suları var ya, bu şekilde su kapatmış. Oluk boruları gözükmüyor. O güzel düşünmüş. Bundan iyi bir müteahhit olacak. Genç ama güzel olacak gerçekten. Hemen girişimizden şuradan arkadaşlar bahçe alanımız mevcut. Topraklı böyle dönüyoruz, dönüyoruz, arka tarafa gidiyoruz, dönüyoruz arkadaşlar. Biraz önce şurayı tanıttık. O da aynı farklı bir firmanın arkadaşlar. Burası 240 metrekare arsa içerisinde bayağı geniş bir villa arkadaşlar. Buradan hemen girişte villamıza girdik hemen arkadaşlar. Geniş, güzel. Bu biraz daha ferah bir villa. Vestiyerimiz şöyle arkadaşlar. Ayakkabılık falan filan güzel. Sol tarafımızda merdiven altı bir tane duş ve WC koymuşlar. Fena değil, güzel, kullanışlı. Hemen salona giriş yapıyoruz arkadaşlar. Güzel, gerçekten çok güzel, keyifli. Açık mutfak burası. Şöminesini yapmış. Güzel bir şömine tasarımı yapmış buraya. Mutfak da aynı şekilde karşıda güzel olmuş. Bayağı keyifli bir yer. Renkler de güzel seçilmiş. Bu da televizyon ünitesinin yeri, bağlantısı falan her şeyi var. Arkadaşlar bayağı geniş, ferah bir salonumuz mevcut. Aydınlatmalar tabii ki burada güzel pencereler koymuşlar. Çok güzel aydınlatma olmuş. Biraz daha canlı göstermiş binayı. Bunlar şurası için işte değil mi? Panjur parçaları şurası için herhalde diyebiliyorum. Mutfak güzel arkadaşlar. Bayağı kaliteli yapmışlar. Fena değil. Lake mutfak olarak kullanmışlar arkadaşlar. Burası güzel, keyifli bir yer seçmişler. Burada hanımlar için geniş, ferah bir dolaplar tasarlamış. Arkadaş bunlar hepsi hanımlar için. Valla bizim için bir şey yok ki ya, bu ne? Olur mu? Bize ancak ne olur? Ancak top sahası bir yaparlar, top oynarız. Okey oynamaya gideriz. Başka bir şey yok. Giriş katımızda bir tane yatak odamız mevcut. Genelde aslında yaşlılarımız için düşünülüyor. Onlar başımızın tacıdır.
Evet, girişte yaşlarımız merdivenler çıkmasın diye burada istirahat etsinler, yatakları burada olsun diye. Ferah geniş bir merdivene sahip arkadaşlar. Koyu taşları kullanmış merdiven mermerlerinde. Hemen birinci katta, evet şurası hemen sağ tarafta bir tane geniş güzel bir banyomuz mevcut. Güzel, bayağı kullanışlı. Hemen şurada bir tane yatak odamız mevcut. Aynı şekilde güzel, kullanışlı gayet. Bir tane bu tarafında balkonumuz mevcut. Balkonda burada yine Didim işte liman yolu, liman caddesini görebiliyoruz. Burada liman caddesi geçiyor arkadaşlar. Fiyatımız ne dedik? 12 milyon Türk lirası burası arkadaşlar. İskan başvurusu yapılmış, deprem yönetmeliğine uygun iskan harçları yatırılmış. En kısa zaman içerisinde iskanımızı da alıp teslim edeceğiz arkadaşlar. 5+1 ayrı mutfak değil ama açık mutfak. Yukarıda bir tane daha mutfak var, orada bakacağız. Burada daha çalışmalar devam ediyor. Sineklikler bunlar arkadaşlar. Herkes sineklik aslında takmıyor biliyor musun? Birçok yerde sineklik yok. Bu da güzel düşünmüş. Genç müteahhitimiz başarılı. Bu işi başaracak gerçekten inanıyoruz. Burada bir tane daha yatak odamız var. Bu 4 yatak odası. Bir aşağıda, 3 tane de burada. Bu da geniş, güzel, kullanışlı yatak odamız arkadaşlar. Şurada hemen bir üst kata çıkalım. İskandan dolayı teras kapalı arkadaşlar. Terası gösteremeyeceğiz size. Burada ayrıca bir mutfak alanımız mevcut. Burada bir mutfak, yani teras açılacak tabii ki daha sonra da. İskandan sonra şu teraslar açılacak arkadaşlar. Teras da bayağı geniş, güzel. Şöyle açalım bir bakalım. Görelim istiyorsan. Bu sandviç paneller kalkacak. Terasımız açılacak arkadaşlar. Burası mutfak alanı güzel düşünülmüş aslında. Terasta zaman geçirdiğin zaman keyifli olsun diye. Burası da ayrıca bir yatak odası arkadaşlar. Burada bir banyo var. Burada bir banyomuz daha mevcut. Elektrik olmadığı için o yüzden tam olarak gösteremiyoruz. Teraslar da kapalı. Işık göremiyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Burası 12 milyon 500 bin Türk lirası arkadaşlar. 240 metrekare arsa üzerine kurulmuş bir villamız, havuzlu, müstakil Hisar Mahallesi'nde arkadaşlar. Bir kusurumuz olduysa affınıza sığınıyoruz.